Selamünaleyküm. Özellikle YouTuber kanalı sahibimiz olan Konyalı abimize
Vagif, Vagif. Şişiriyor beni, şişiriyor.
Cerablus'a geldiği için burada kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ver gazı, ver coşkuyu Yunus'u, ver.
Su ayrı veriyor, suyu buraya verelim.
Ukrayna.
<laughs> Ve Ukrayna Ahıska Türk'ü olarak ama Türk vatandaşımız tabii.
Ahıskalı. Evet. Türk o Türk.
Cerablus'a geldiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yapmış olduğu bu yardım ve hizmetlerden dolayı.
Yunus nerede?
Cenab-ı Hak yardımlarınızı kabul eylesin.
Ama GoPro bırakmayacağım bak.
Ayrıca
Yağladın ama GoPro bırakmayacağım bak ha.
abi burası savaştan önce nüfusu 10 binken, 15 binken malum 11 yıl önce 2011'de savaşın patlak vermesiyle ister istemez bir nüfus dengesinde bir değişiklik oldu.
Evet.
Evet.
İşte bir Esad'ın elindeydi, bir ÖSO'nun elindeydi. Sonra Esad'ın eline geçti. Sonra ÖSO'nun elinde. ÖSO'nun elinden sonra IŞİD'in eline geçti abi.
Sonra YPG.
Sonra yok, merkez YPG'nin eline geçmedi ama YPG de bu taraflara hakim oldu. O zaman IŞİD gelmesiyle birlikte buranın nüfusu 1500'e düştü. Nüfus.
Hmm.
Yani çoğu insan kaçtı.
IŞİD gelince kaçtı herkes değil mi?
Tabi.
Evet.
Aa.
1500'e kadar düştü. Şimdi 1500'e düşmesiyle birlikte Türkiye, Türk askerimizin 2016 Fırat Kalkanı operasyonuyla ilk Suriye'de yapılan operasyon yeridir burası.
Burası Cerablus.
Hatta Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle bir pilot şehirdir burası.
Buradan giriş yaptı yani Türkiye askerleri.
Tabi Türkiye ilk 2016 mı?
Evet.
16'da he. Elhamdülillah o günden bugüne bir nüfus artışı var abi. Şu an nüfus 300 bin üstünde bir rakamla. Bakın şurada bir çadır kent var sağda gördüğünüz gibi. Şurada 120 aile barınıyor sağ tarafta.
Evet.
Daha başka yerde var. Şu ileride şehir merkezinde 10 bin kişinin barındabildiği bir çadır kent var. Ayrıca 35 yerde çadır kentlerin olduğu dağınık ve düzenli olan kamplar var. Bunların tabi ciddi manada sıkıntılar var. Malum biliyorsunuz hepsi abi muhacir. Hepsi Cerablus'u değil yani. Şu an 300 bin deyince bunlar İdlib'li olanlar var, Rakkalı olanlar var, Deir Zorlu olanlar var, Hama'dan gelen var, Humus'tan gelen var.
Evet. Tabii, tabii. Buralar daha güvenli olduğu için buralara sığınmışlar.
Tabi sadece Cerablus değil yani ama burada olduğum için Cerablus anlatıyorum.
Evet. Evet.
Cerablus'la birlikte Azez, Telebiyat, ondan sonra Afrin, Azez, Elbap, Çobanbey, Rasulan gibi bölgelere Suriyeliler güvenli bölge olduğundan dolayı buraya geliyorlar. Buraya sığınıyorlar yani. Türk askeri ve ÖSO'nun olduğu bölgelere geliyorlar. Kendilerini daha iyi güvende hissediyorlar. Şimdi mesela aşağılarda ister istemez çatışmalar oluyor.
Evet.
Yani burada ciddi manada gerçekten abi bir sıkıntı var. Yani o da nedir? Maddi bir sıkıntı var. Yani devlet yok, iş yok.
Devlet yok zaten. Evet. Evet.
Yani mesela Cerablus'ta fabrika göremezsiniz kolay kolay yani.
Evet.
Hasreti fabrika, büyük fabrikalar yani. Yoktur yani. Şimdi aşağı iniyor, Esed var.
Şuraya video çeksem sıkıntı olur.
Sol Fırat'ın görmesinler abi, gizli çekebilirsin, görmesinler. Yasak yani. Şimdi Fırat'ın doğusuna gidiyorsun, PKK var. Bu tarafa gidiyorsun, sınır var. Nereye gidecek bu insanlar abi? Kalmışlar burada. Doğru mu?
Evet.
Bu gençler bir dakika
Kamera görmesin.
Abi indir, abi indir.
Yani ÖSO değil.
Yok.
Kıyafetleri de aynı askeri.
Burası Kızılay'ın abi yetim köyü.
Maşallah.
Kızılay buraya yaptı, yetim köyü o abi. Burada kadınlar ve çocuklar birlikte kalıyor. Erkek kalması yasak.
Yetimköy dedin şu bina, sarı binalar.
Yetim. Evet, hepsi abi.
Ey maşallah.
Kızılay yapmış abi. Burada hem okul var hem cami var.
O mültecilerden mi seçiyor abi?
He?
Mültecilerden seçiyor değil mi?
Tabii tabii. Kızılay kendisi seçiyor. Yetim aileleri seçiyorlar meclisle birlikte. Aileleri buraya yerleştiriyorlar. Allah razı olsun. Güzel bir faaliyet. Şimdi Gandura bölgesine gidiyoruz. Gandura bir Türkmen bölgesidir abi. Orada da bildiğim kadarıyla 1700 aile kalıyor. Yani şimdi biraz sonra oralara gideceğiz. Orada kömür dağıtımlarımız olacak.
En az 10 bin kişi yani.
Evet tabii yani var. Yani buralarda abi şöyle en çok mağdur olan yer İdlib'tir yani. Bunu inkar edemeyiz yani. İdlib gerçekten şu an en çok mağdur.
Daha da perişan.
Şu an 3 milyon civarında bir mağduriyet var İdlib'de. Bunun 1 milyonu çadır kentlerde yaşıyor. 1 milyon yani. Ondan sonra Azez geliyor. Azez şu an nüfusu 600 bin yani dayandı.
Hı.
Sonra Cerablus geliyor abi. Çadır kentlerin daha böyle çok olduğu yerler.
Şöyle diyeyim, şimdi 30 civarlarında çadır kent var dediniz burada.
Bir
30-35 tane. Dün görmüştünüz zaten.
30-35 tane.
Resmini çekmişti abi.
Bir kısmı tabii biraz daha iç kısımlarda değil mi?
Yok yok, bu bölgelerde abi dağınık.
Hep bu bölge. Biz hepsine ulaşabiliyor muyuz?
Tabii.
İrtibatı nasıl kuruyor?
AFAD
Onların hepsiyle nasıl kurabiliyoruz irtibatı?
AFAD.
yani biz de biliyoruz ama AFAD'ın koordinasyonunda çalışıyoruz abi. Okay.
AFAD belirliyor değil mi?
Tabii şu an mesela dün görüştük. Mesela AFAD ne dedi? Şuraya dağıtın.
Şimdi o muhtardaki liste AFAD'ın belirlediği liste.
AFAD'dan.
Tabii AFAD belirliyor. AFAD tek tek tespit ediyor.
Tamam, rastgele bir dağıtım yok. Hadi gidelim bugün buraya dağıtalım diye bir şey yok.
Yok. Yok abi.
Her şey kayıtlı, kuyutlu.
Türkiye'de nasıl insani yardımlar AFAD'ın koordinasyonunda çalışıyorsa ki öyle yapıyoruz.
Evet. Evet.
Burada da valiliklerin, devletin olduğu yerde AFAD koordinasyonunda çalışmak zorundasın abi.
Tamam. Bir soru daha sorabilir miyim?
Buyur abi.
Bu giriş çıkışlar neden AFAD üzerinden değil de Kızılay üzerinden? Şimdi AFAD tam devlet.
Kastettiğin giriş çıkış hangisi?
Mesela şu yardım tırları falan, insani yardım tırları şunlar bunlar neden AFAD üzerinden değil?
Kişi mi? İnsani yardım mı? Ha.
Şimdi AFAD devlet, Kızılay devlet değil. Devlet destekli.
Şimdi şöyle abi, o sistem, o sistemsel bir durum.
Evet.
Şimdi derneğin kendine göre çalıştığı bir sistem var. O içeriği çok fazla bilmiyorum.
Hı.
Yani neyle anlaşıyorlar, nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum. Ama şu an Kızılay uluslararası bir yardım kuruluşu abi.
Evet.
Yani bugün Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kuruluş. Vergi muafiyeti olan bir dernektir.
Evet, vergiden.
1881'de kurulmuş olan bir dernek değil mi?
Osmanlı zamanından beri.
He. Çok eskilere dayanmış ve uluslararası statüde kabul edilmiş olan bir dernek. İster istemez abi burada sahada da AFAD'ın kadar
Avantajları.
Hı.
Kızılay da etkili.
Ha, derneğin çalışma sistemini çok fazla bilmiyorum. Yani nasıl çalışıyorlar, nasıl girdiriyorlar, resmi boyutunu bilmiyorum abi. Allah var. Ama bize Kızılay daha iyi geliyorlar, onu biliyorum yani. Kızılay sistemi daha güzel.
Hı. Tamam.
Abi şurayı görmek ister misiniz? Şurada DAEŞ tünel açmış da sona kadar gidiyor. Şurada bak, gördünüz mü? Geçen abiler götürmüştüm. Girmek ister misiniz?
Aracımızı durdurabilir miyiz abi?
Girebilir misin?
Baksak. Mahmut Hocam
Güzel.
Gireriz abi.
bakabilir miyiz? Bakar mısın?
Çok fazla derine girmeyin ama.
Tamam.
Çadıra gideceğiz hadi.
Hadi inşallah. Bir bakalım.
Hadi bakalım. IŞİD'in buradan dağın altından eşidiği bir kuyu. Kuyu değil de dağın altından ta dağın öbür tarafından çıkan bir tünel var burada. Mola verdik.
Bakın burası
Mola derken hani diyor ki merak ediyorsanız girip bakın diye.
DAEŞ'in.
DH mi IŞİD mi hangi birisi kazıdıysa buradan bir giriliyor. Çok, çok derin gitmeyeceğiz. Sadece göstermek için. Buradan giriliyor diyor. Dağın öbür tarafından çıkılıyormuş. Ahlan ve sahlan, evet. <laughs> Değerli dostlar. Afiye bak adamlar bizim yediğimiz bisküvitlerin isimlerini saydırıyorlar. Evet. Baktı.
Afiyet sağlık demek.
Düşmesin başımıza.
IŞİD'in açtığı
Işık yok orada, ışık. Burası.
Humus'tan gelmişler. Bunlar mülteciler abi. 235 aile barınmaktadır.
Abi bu pirket evleri yine vakıf dernekler mi yaptı yoksa kendi imkanlarıyla mı yapmışlar?
Yok, kendileri yapmış abi bunlar. Bunlar kendileri yapmış abi.
Evet.
Yardım gelmeyince. Ama güzel bir çözüm. Tebrik ediyorum.
Evet. Çadırdansa
Yani bizim eski Güneydoğu'daki abi şey gibi.
Çamur tarzında.
evet.
Çok güzel yapmışlar.
Briket bu olmuyor.
Ama bayağı büyük. 234 aile barınmakta burada abi.
Briket mi oluyor abi?
Şey abi, ne diyorlar bunlar çamur? Ne diyordu abi?
Kendi çamurdan yapmışlar.
Kerpiç.
Kerpiç, kerpiç evet.
Çamurdan kendileri yaptığı kerpiç ha.
Evet.
Özbekistan usulü, evet. Gördüğünüz gibi. 250 aile bu kampta var ama.
Can abi selamünaleyküm. Abi biraz sonra tekrar beyanı verecekler. Galiba yukarıdan kabul etmişler.
Etrafta maşallah zeytinlik fıstık dolu.
Abi silahlı adamlar oluyor.
Evet inşallah devam. Tekrar alalım. Kolluk kuvvetini yapan Şirtayla ÖSO var abi.
Evet.
Şirto kim, ÖSO kim?
Şirte polis oluyor hocam.
Tamam.
Şirto değil oğlum.
ÖSO ise normal silahlı yani şey diyoruz abi. Suriye Milli Ordusu diyoruz.
Şuna gider.
Özgür Ordusu. Peki bunların maaşı, geliri kime bağlı?
Aynen. Orayı bilmiyorum. Çünkü kayıt altına alıyorsun. Bilmiyorum.
Biliyor ama söylemiyor. Neyse biz öğrendik de söylemeyelim madem öyle. Bu bilgi gizli kalacakmış.
Gizli kalması gerekiyor.
Evet, bazı şeyler söylenmiyormuş. YouTube olsa da. Ha?
Ya yok şöyle niye soruyoruz biliyor musun?
Şu an devlet yapısı yok burada, tamam mı?
Her doğru her yerde söylenmezmiş, he mi Yunus abi?
Yani bu adamlar bir hizmet veriyor ama
Yani
Söyleyemem.
nasıl kime hizmet veriyor?
söyleyemem. Bazı doğruları bazı kameraya karşı hiç söylenmez.
Karşılığını kimden alıyor? Ne olacak?
Sonra Fox TV bizi yayınlar, söyleyemem.
Bak çok karışık.
<laughs> Çalar değil mi? Evet, bizde bir yayını.
Evet, insanlar yaşıyor ama devlet değiller yani.
Devam ediyoruz.
Öyle bir şey yani.
Zokara çadır kenti var abi şurada, Cerablus'a bağlı. 17 bin kişi orada yaşamaktadır abi. Bunlar Humuslu ve Hamalı olan ailelerden oluşmaktadır.
Yani Suriyeli değil.
Suriyeli.
Ha, Suriyeli de şeyler.
Suriye'nin Humus kentinden buraya göç etmişler.
Evet, Esad'ın zulmünden
Esad'ın zulmünden kaçıp buraya gelmişler.
17 bin mülteci çadırda yaşıyor. Kaç seneden beri oradalar?
Bir 5 yıl oldu.
5 yıl. Bu bölgede 11 yıldan beri savaş var. Burada 5 yıldan beri o çadır kentte 17 bin insan çadırda yaşıyor. Ya abi rakamlar adamı ürkütüyor, korkutuyor. Dün AFAD koordinatörü, bölge koordinatörüyle gümrükte karşılaştık. Ya dedi ki ihtiyaç azalmıyor. Tam tersi sürekli artıyor. Sürekli artıyor. Yani buradan daha dağılım gitmiyor. Yani millet geri gitmiyor. Daha hala oradan buraya düzenli olarak göç var.
Bakın tam sağda o 17 bin kişi çadır, bak orası, gördünüz mü?
Yani burada kameradan görüneceğini zannetmiyorum ama evet, göz gözüyle gözüken
Bak. Gördünüz mü? Ne kadar büyük. Dönüşte gelirsek bak, vaktimiz olursa
dönüşte vaktimiz olursa tamam.
şöyle dışarıdan bir gösterir size.
Biz şu an nereye gidiyoruz?
Şu an Gandura'ya gidiyoruz. Bakın derinliğe gidiyoruz.
Gandure. O kentte kampta ne kadar kişi var?
Gandura aslında bir Türkmen bölgesidir. Orada çadır kentler var. Orada da mağdur ve mazlum olan aileler var. İşte orada da ihtiyaç çok. Yani elimizden yettiği kadar onların ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Oraya da ulaşıyor.
Bütün sivil toplum kuruluşları hepsi. AFAD, Kızılay, Hayrat.
Peki oraya nereden gelmişler daha çok insanlar? Hangi bölgeden gelmiş buraya?
Onlar mı?
Evet, bu Gandura bölgesine.
Abi her yerden gelmişler. Karışık. Her yerden. Bir yerden diye bir şey yok.
Ama hepsi Türkmen öyle.
Yok, Türkmen değil abi.
Bölge Türkmen bölgesi.
Bölge Türkmen bölgesi, çadırlarda yaşayanlar Arap kardeşlerimiz abi.
Yani bölge o kadar karışık ki bölgenin zaten sahibi Suriyeliler var, Türkmenler var.
Karışık.
İçeriden gelenler zaten hem buraya yerleşiyor hem o Türkmenlerin bulunduğu bölgeye yerleşiyor. Yani bir etnik, sosyal bir kaynaşma da var burada, öyle oluyor değil mi?
Bu yerler devlet tarafından mı tayin ediliyor?
Aynen. Yok, bunlar hepsi mesela şahısların abi, devletin değil.
Elektrik telleri kopartılmışlar baksana.
Yok yok, çadır kentlerin yerleri. Mesela adam belediye diyor ki burada konuşlanabilirsiniz diyor.
Tabi belediye tarafından abi. Belediye ve AFAD, evet.
Tamam.
Ay.
Veya verilemiyorsa gidiyorlar bir arazi kiralıyorlar. Orada abi aileleriyle birlikte ikamet ediyorlar abi.
Yani eski şey Ertuğrul'daki gibi abi size burayı şey verdim diyor ya, nedir? Uç beyliği.
Aynen he.
Abi şu mera sizin, gidip yerleşiyorlar. Aynen öyle oluyor. Yalnız çadırları Türkiye'den geliyor. Çadır
Bayır Bucak Türkmenlerini kim koydu o dağlara abi? Mehmet Fatih Sultan işte.
Osmanlı, Fatih Sultan Mehmet, evet.
Yani çok zekiymiş. Zamanında ihtiyaç duyulacak demiş ve zamanında ihtiyaç duymuş. Hala düşmedi.
Evet.
Hacca giden kafilelere
He?
Konaklama için, hizmet etmek için oraya onları tayin edilmiş. Evet, çok zeki bir hamle. Ya dedemiz var ya, dedemiz Osmanlı'dan Allah razı olsun.
Ağızkayı alamadık ya. Bir oralar kaldı.
Ahıska Abdülhamid zamanında düştü.
Düşürdüler desek.
Düşürdüler yani, gavur da uymamış 600 sene biz dünyaya hükmederken bunlar da bizi nasıl yıkacaklarını diye planlarını yapmışlar.
Bak dermiş.
Oo, Allah korusun. Evet, önümüzde.
Çingene tarafı. Şimdi biz nasıl gideceğiz?
Şimdi biz sağdan gideceğiz abi, yol var.
Abi oradan sıvışabilirsin herhalde sağına.
Evet.
Ya bu ne bu kırılmış, bu makas da atmış bu ya.
Tırın lastiği değil, şeysi kaymış, gitmiş. Yani sağ ayağı gitmiş. Çimentolara Allah'tan zarar gelmemiş.
Çökmüş çökmüş, lastiği patlamış galiba.
Çıkmış, lastik patlamış, teker gitmiş galiba. Sağlık olsun, bu yollarda yaşanacak olan şeyler bunlar. O yüzden biz devam ediyoruz. Kaldığımız yerden.
Kaldığımız yerden dur, biz nereden gireceğiz?
Burası kapanmış değil. Neyse, devam ediyoruz.
Korona.
Evet. Biz ikinci gündür Suriye'deyiz.
Korona herhalde bir Aydın'da var.
Neyi fark ettik? Abi Suriye'de korona yok.
Tek Aydın'da olduğunu fark ettim.
Maske yok. Lambalar yok, ışıklar yok.
Radar.
Radar yok.
Emniyet kemeri yok.
Emniyet kemeri bir tek bende var. Şimdi biz Amerika'da alıştığım için bunlarda bak şoför bile kullanmıyor. Buradakiler zaten bizim Türkiye'li.
Dört kemeri.
Var ya biz zaten emniyette arabaya yapışarak gidiyor.
Evet bak bak bak.
<laughs>
Bizim yelek,
Uçmamız mümkün değil yani.
Fırlamayız Allah.
evet yelekler bizim emniyet. Ya çok tuhaf bir şey. Yani ben de iki günden beri geziyoruz. İkinci gündür ışıklara hiç denk gelmedik. Şimdi onu öğrendik. Işık mışık, radar madar yokmuş buralarda.
Zaten telefonun ekranı da gitti.
Güzel. Devam. Evet, Gandura bölgesine geldik. Daha doğrusu Türkmen bölgesine geldik.
Tamam dedi işte Ahmet evrakları hazırlasın, sağdaki elemanlar sana yardımcı olsunlar dedi.
Türk bayrağını görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Ha göndereyim abi.
Türk bayrağını görüyorsunuz değil mi?
Tamam abi hadi.
Türkiye bayrağı ile beraber Suriye bayrağı dalgalanıyor.
Selamünaleyküm.
Evet.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi abi bu bayrak dünyanın her yerinde bayraklanacak gün gelecek.
Burası Türkmen bölgesi.
Evet. Nereye geldik şimdi hocam? Bir daha söyle.
Abi indir, şimdi buraya gireceğiz.